Ee, öncelikle bir markalaşma e, cümlesi, kelimesi kullandınız. Ondan başlayayım. Evet, biz markalaştık. IITAS adımız. Aslında e, Uluslararası İzmir Tekstil ve Hazır Giyim Sempozyumu. E, İngilizce ismimiz International İzmir Textile and Apparel Symposium. E, ve buradan yarattığımız IITAS kısaltmasıyla e, her geçen gün artık marka bir isim haline geldik. üç yıl, e, üç, son üç sempozyumdur bu kısaltmayı kullanıyoruz ve artık bu isimle anılmaya başladık. E, bu da sanırım e, konseptte bir gelişme olarak kabul edilebilir. Aslında konseptimiz e, genellikle aynı. Orada bir değişiklik yapmıyoruz. E, açılışımızda e, genelde sempozyumun e, akşamın başlamadan oturumlarını akşamında yapıyoruz. Öyle bir geleneksel e, açılış akşamımız var. E, daha sonra e, bir gün boyunca ekonomik konuların konuşulduğu, daha genel konuların konuşulduğu bir oturumumuz var ve ardından e, paralel oturumlara dönüyoruz. Fakat bu yıl e, konseptte şöyle bir gelişme daha var. E, bizim e, Avrupa Birliği, dahil olduğumuz bir Avrupa Birliği projesi var. Bunun da kısa adı iki B Funtex projesi. Bu tamamen fonksiyonel tekstiller e, konusunda bir platform oluşturmak e, amacıyla yapılmış bir proje diyebiliriz. Çok kısa ve genel anlamda. Biz bu e, Türkiye'deki partnerlerden biriyiz bu projede ve bu proje kapsamında bir paralel oturum daha düzenledik. Burada daha çok fonksiyonel tekstiller ağırlıklı e, konuları buraya topladık ve çağrı yaparak. Çünkü bizim genelde e, sempozyumumuzda herhangi bir çağrı söz konusu olmuyor. Davetli firmalarımız var ve davetli akademisyenlerimiz var. Üniversiteden gelen araştırmacılarımız var. Ve bu sene ilk kez e, kola çıktık, çağrıya çıktık yani. E, çağrıya zaten e, akademik dünyadan e, cevap geliyor genellikle. E, burada bir konsepte değişiklik olarak söylenebilir bu yılki. Aslında akademik sektör tabii ki etkinliği e, sahiplendi. E, ama bu tabii ki zaman içerisinde e, katılım sayılarında farklılıklar yaratmasına rağmen ha, çok büyük bir e, sahiplenme kitlesi var tabii ki. Bizim sonra mezunlarımız e, sanayide çok fazla yaygın bir şekilde yıllardan beri sempozyumla birlikte çalıştıkları için e, ayrı bir ilgileri oluyor. E, mezun oldukları üniversitenin etkinliğine onların da ayrı bir sahiplenmesi oluyor. Dolayısıyla bu sahiplenme yeni bir olay değil. Yoksa bu sahiplenme olmasaydı biz zaten otuz sekiz yıllık bir geçmişe sahip olamazdık.
Şimdi biz e, zaten Alman teknik yardımıyla kurulmuş bir bölümümüz. Dolayısıyla e, Almanya ile e, çok yakın ilişkilerimiz var. Alman e, tekstil makineleri üreticileri ya da tekstil kimyasalları üreticileriyle. Bunun e, geçmişteki gelişimlerle birlikte aynı zamanda İsviçre e, makine birliklerinde de yakın ilişkilerimiz var. E, zaman zaman sempozyumumuza başka ülkelerinde makine üreticilerinin katılmışlığı geçmişte oldu tabii ki. Ee, üniversitemizin, e, daha doğrusu üniversitemizin tabii ki paralelinde esasen bölümümüzü e, bu üreticilerle çok çok yakın ilişkileri yıllardan beri var. E, sonuçta zengin bir makine altyapımız var ve bu üreticilerin de bu, e, bu zengin altyapıya e, katkısı tabii ki yadsınamaz. E, bu yakın ilişkilerde otomatikman sempozyuma, sponsorluk ve e, sunumlarla bir katkı sağlıyor. Şimdi sunumlarımız zaten e, temel olarak yıllardır konseptlerini sadece e, yeni ilave olan yeni konularına göre e, geliştirmiş oluyor. E, şey, liften başlayarak iplik, e, dokuma, örme, dokusuz yüzeyler, e, konfeksiyon ve yenilik adını da eklediğimizde tabii ki teknik tekstilleri de e, kapsıyor. Tekstil işletmeciliği, tekstil ekonomisi, tekstil eğitimi gibi çok geniş bir yelpazede. Biz çünkü bütün e, tekstille ilgili her konuyu kapsayacak şekilde sempozyumumuzu kurgulamış durumdayız. E, spesifik tek bir noktaya odaklı değiliz. Mesela e, bir parantez açarak bir bilgi vermek anlamında söylüyorum. E, çok e, spesifik bir konuda da Ege Meditex adında medikal tekstiller dalında bir sempozyum düzenlemeye başladık. Bunun ikincisini de bu yıl düzenleyeceğiz. E, ama İİTAS'ın özelliği tekstille ilgili bütün konuları kapsaması. Biz çağrımızı gönderdikten sonra tabii ki firmalarımıza yeniliklerinizi sunmanız bizim için faydalı katkı diye davet ediyoruz. E, ve onlar bu kapsamda bizimle karşılıklı paylaşımda olarak da konularını bildiriyorlar. Zaten yelpazemiz çok geniş olduğu için e, bize gelen konulara göre daha sonra biz sessionlarımızı ayar, e, şey, bölerekten programı oluşturuyoruz. E, aynı zamanda bir bilimsel kurul, kurulumuz var, bilim kurulumuz var. Ancak bilim kurulumuzun esas görevi e, araştırmacılara yönelik çalışmaların bir süzgeçten geçirilmesi ve sempozyuma e, ilave edilmesi noktasında. E, firmalarımızın ki tabii ki e, bir hakem heyetine gitmekten ziyade onların burada e, sunmak istedikleri yeniliklerine odaklı oluyor.
Bu e, konuda şu, şunları söyleyebilirim. E, tabii teknik tekstiller e, konusu Türkiye'de gelişiyor. Bunun tabii ki e, bir sürece ihtiyacı var. Sonuçta her konuda belki böyle bir süreç alıyor. Ama ben e, inanıyorum ki e, ileride teknik tekstiller konusu da e, oldukça iyi bir konuma gelecek Türkiye'de. Firmalarımız e, bu konuya çok büyük ilgi göstermekte. Üniversitelerimiz çok büyük ilgi göstermekte.
Hı hı.
Üniversitelerimizin yurt dışında eğitim almış araştırmacıları var. E, yurt içinde de eğitim alan araştırmacılarının çok büyük bölümü şu anda teknik tekstilleri kapsayan diğer alt dallarda çalışmalarını sürdürüyorlar.
Hı hı.
E, İTAS'ta da özellikle işte iki büfe Funtex oturumuyla böyle bir e, kapı da açmış bulunuyoruz. Ama dediğim gibi zaten e, İTAS'ın konuları çok geniş bir yelpazeye e, sahip olduğu için teknik tekstiller zaten bu yelpazenin içerisinde de yer alıyor.
Hı hı.
E belki gün gelecek çok ileriki İTAS'larda e, konuların tamamı belki teknik tekstiller üzerine olacak. Biz bu konuda umutluyuz. E, süreci içerisinde e, hem Türk tekstil sanayi, teknik tekstil sanayinin gelişeceğine inanıyorum. Hem de e, teknik tekstiller e, konusundaki çalışmaların gelişeceğine, bütün üniversitelerimizin tekstil mühendisliği bölümlerinin bu konuya çok büyük katkılar getireceğine, genç araştırmacılarımın, e, araştırmacılarımızın bu konuya da çok iyi sahiplendiğini görüyoruz ve inanıyorum ben gelecekte çok büyük bir yer kaplayacağını. E, tabii biz bundan çok e, memnuniyet duyduk. E, Türkiye Tekstil Sanayi İşverenleri Sendikası bizim her zaman gelenekselleşti artık. E, açılış e, yemeğimizin, açılış kokteyl prolonjımızdan ev sahipliğini yapmakta. Biz bundan çok e, onur duyuyoruz. E, burada da bir kez daha kendilerine, yönetim kurulu başkanlarına ve sendikanın bütün e, yönetim kurulu üyelerine, bize destek veren profesyonel elemanlarına çok çok teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. E, ve kendileri bu sene e, iki yılda bir sanırım düzenledikleri bir inovasyon yarışması var. E, bu yarışmada ödül sahiplerinin sempozyumda ödüllerini vermek arzuladıklarını söylediler ve biz bundan e, çok memnuniyet duyduk ve e, sendika e, büyük bir e, misafir kitlesi de sempozyumumuza getirdi. Çok hoş bir şeydi. E, bundan sonra da diğer yarışmalarında umarız ki e, ödül törenini sempozyumda yaparaktan destek ve bir renk katma olayını, ayrıca bilimsel bir desteği de sağlamayı devam ederler diye umuyorum.
Şimdi Rieter'in her sene öğrencilerin yaptığı çalışmalara yönelik bir ödülü var. E, bu ödül e, sempozyumun olduğu senelerde zaten Rieter tarafından sempozyumda veriliyor. Bu da yani e, yeni bir gelişme değil. Bu ödülü her sene veriyor dediğim gibi. Eğer ki e, o ödül verdiği sene bizim sempozyumumuz söz konusu ise e, ödülünü sempozyumda veriyor. Bu sene de çok mutluyuz. Bizim e, genç araştırmacılarımızdan e, birisi bu ödülün sahibi oldu.
Aynen.
Doktor Tuğba Bedes bir de e, ödülü aldı. Bundan da onur duyuyoruz. E, dediğim gibi bu e, Rieter'in genç araştırmacı öğrencilere verdiği e, bir ödül. Şimdi tabii ki Türk pazarındaki e, diğer etkinliklere nasıl yaklaşıyorlar konusunda e, çok doğru bilgiler belki veremem.
Hı hı.
Ancak bizim e, sempozyumumuzda gerek D M A'nın gerekse Swiss Textile Machinery'nin her zaman e, katkıları söz konusu. Hatta biz e, Swiss Textile Machinery'nin verdiği bu akşam yemeğinin sözünü iki bin on yılında almıştık. E, V D M A zaten kendisi de e, Türkiye'de ayrı organizasyonlar yapıyor.
Hı hı.
Ancak e, bünyesinde bulunan üye firmalarla bizim zaten e, yakın diyaloglarımızın da söz konusu olması nedeniyle e, bu sene e, akşam yemeği olarak da desteğini verdi. Önümüzdeki sempozyumlarda da e, bu kuruluşların bize desteğinin devam edeceğine inanıyoruz ve sempozyumda e, daha sonra yaptığımız, yemekten sonra da yaptığımız görüşmelerde bunun e, işbirliğimizin devamını arzu ettiklerini, etkinlikten çok memnun kaldıklarını e, bize ilettiler. Tabii eğitim sisteminin sorunu gerçekten e, tartışmak çok zaman alıyor.
Hı hı.
Bunun e, çok genel bir, e, daha doğrusu üst çatısı var.
Hı hı.
Bütün eğitim sistemimizle ilgili konuları var.
Tabii.
Ancak e, şunu belirtmek isterim ki e, tekstil eğitimi e, aynı zamanda çok geniş bir altyapı gerektiren bir eğitim. Dolayısıyla e, bütün üniversitelerimizin araştırma e, altyapılarının zenginleştirilmesine ihtiyaçları var. Bu yani tekstil eğitiminde vazgeçilmez bir nokta. E, makinalarınız, e, laboratuvar olanaklarınız olmazsa çok zorluk çekeceksiniz. Ve bütün üniversitelerimizin temel hedefi e, altyapılarını geliştirmek. Bu altyapıları geliştirmek de e, tabii ki neye bağlı? Paraya bağlı. E, fonlar belli, kısıtlamalı e, ve burada tabii ki büyük bir rekabet var. Doğal olarak üniversitelerimizin arasında da rekabet var. E, biz e, bu fonların e, etkin kullanımına daha da arttırılmasını talep ediyoruz tabii ki. Ama bu talep etmekle e, mümkün olamıyor her zaman için.
Olmuyor.
Yani eğitimde çünkü e, bizim Öğrencilerimizin eğitiminin yanı sıra e, lisansüstü öğrencilerinin de yetiştirmemiz çok önemli oluyor. Çünkü sektörde şu anda bir Ar-Ge desteği var. Devletin verdiği bir Ar-Ge desteği var firmalara. Çok genel kapsamda söylüyorum tabii bunu, detaylarına girmeden.
Hı hı.
E, bu Ar-Ge destekleri kapsamında firmalar e, lisansüstü öğrencileri bünyelerinde barındırma ihtiyacı duyuyorlar. Bütün bunların tabii ki ne yapılması gerekiyor? Bir büyük fonla desteklenmesi gerekiyor. Bu fonlar hepimizin çok büyük bir ihtiyacı. Ama öğrencilerimizin e, tamamen teorik olarak yetiştirilmesi, e, pratikten yoksun olmaları eleştirisi çok da e, insaflı olmuyor. Çünkü bir temel e, olaraktan öğrenciler iyi bir teoriyle yetiştirilirse buna pratiği eklemek bir zaman alacaktır tabii ki. Ama bu limitli bir zamandır. Teoriden ayrılmaz, yani teoriden ayrılmamız da mümkün değil. Fakat biz bu pratik gelişimi bizim üniversitemizdeki, bizim üniversitemizin bölümünde bulunan tekstil mühendisliği bölümünde altyapımızda bulunan makinalarla bu pratiği vermeye çalışıyoruz. Ama bu tabii ki yeterli, yeterli değil. O tartışılabilir bir konu. Biz bu konuda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra tabii ki stajlarla, bütün bölümler stajlarla öğrencilerini desteklemeye çalışıyorlar. Ama stajlarda da sonuçta belirli limitler var. Stajlarda biliyorsunuz ki öğrencilerin sigortalarının ödenmesi lazım ve bunların üniversiteler tarafından yapılması gerekiyor. Dolayısıyla stajı o zaman staj süreleri limitli.
Hı hı.
Ee, öğrenciler e, özel keyfi e, ilave stajlar, gönüllü stajlar da çok fazla yapamıyorlar. Çünkü yine sigorta problemi çıkıyor. Sigorta çok büyük bir miktar değil ama üniversite tarafından ödenmesi gerekiyor ve üniversitenin buna ayırabileceği bütçe belirli bir bütçe tabii ki. Dolayısıyla sorun yani çok çeşitli. Ben çok basit bir noktasından, çok temel bir noktasından değindim.
Çok çeşitli. Hı hı. Hı hı.
Hepimizin iyi öğrenciler yetiştirmek için öncelikle altyapısını sürekli geliştirmesi ve dinamik tutması gerekiyor. Bu bizim eğitimdeki en büyük sorunlarımızdan birisi. Evet, öğrencilerimizin pratiğe ihtiyacı var ama bunun için de birçok düzenlemeye ihtiyaç var. Eskiden bizim hocalarımız, eski hocalarımız mesela altı aylık bir staj eğitiminden sonra bölüme geçer teorik eğitimlerine başlarlarmış. Ama bunları bizim tek başına uygulamamız e, mümkün olmuyor. Sonuçta bizim de kanunlarla bağlı olduğumuz bir çatı var. Dolayısıyla burada belki üç saat, beş saat konuşsak bu konuda çok fazla şey konuşmamız gerekebilir. Ben çok basitçe değindim.
E, tabii Ar-Ge çalışmaları konusunda biz e, bütün altyapılara sahibiz demek e, mümkün değil. Zaten bir de yelpaze çok geniş. Üniversitelerimiz kendi hedefledikleri e, konular dahilinde lisansüstü ve doktora öğrencilerinin yapmış olduğu konular dahilinde tabii ki altyapılarını sürekli e, geliştirmeye çalışıyorlar. Bunun biz çok yeterli olduk, e, artık altyapımızı çok geliştirdik gibi bir noktası yok. Gelişim sürekli dinamik ve bütün üniversitelerimiz bu dinamik içerisinde her gün altyapılarını bulabildikleri Avrupa Birliği fonları, yerli fonlar, TÜBİTAK fonları, Sanayi Bakanlığı fonları ya da yerel üniversite fonlarıyla geliştirip dinamik tutmaya çalışıyorlar. E, tabii bu zorlu bir süreç. E, tabii ki daha yani planı e, sempozyum sürecinde aldığımız geri bildirimlerle de yapmaya hemen e, başlıyoruz. Bir kere e, otuz sekiz yıllık bir geçmişimiz var. otuz sekiz sempozyum değil, on üçüncüyü düzenledik ama tabii ki geçmiş olarak otuz sekiz yıla dayanıyor.
on üçüncü. Hı hı.
Ve biz bunu e, sektörde devam ettirmeyi tabii ki arzu ediyoruz ve devam ettireceğiz. Sektörden de tabii ki bu talep geliyor. E, konseptte bir değişiklik olmayacak. Bütün tekstilin bütün konularını yine kapsayacağız.
Hı hı.
E, ve e, bu çağrıya çıkmamız bu sefer e, sadece firmalarımızın ve davetli konuşmacılarımızın olmaması, aynı zamanda ça- e, çağrı yapmamızla e, müracaat eden e, konuların, araştırmacılarımızın konularının olmasını da e, güzel bir e, gelişim olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bunu da devam ettirmeyi düşünüyoruz. Dönüşte hepsini değerlendireceğiz. Üç yıl sonraya tekrardan döndüğümüz günden itibaren hazırlanmaya başlayarak üç yıl sonra sektörü tekrar burada e, kucaklamak istiyorum. Burada derken sempozyum anlamında <laughs> söylüyorum. Bulunduğumuz mekan hiç önemli değil. Üç yılın içerisinde tekrardan görüşmek üzere demek istiyorum. Sempozyumumuzun tabii e, bir özelliği de e, sosyal bir ortam oluşturmak. E, burada dostluklar, yeni dostluklar kuruluyor, eski dostluklar e, gelişiyor, perçinleniyor ve de e, arkadaşlar, mezunlar birbirlerini görmekten çok hoşlanıyorlar burada. Böyle de bir e, özelliği var IITAS sempozyumlarının. Dolayısıyla bu dinamiğini de kaybetmek istemiyoruz. Üç yıl sonra görüşmek üzere diyeceğim.
Öncelikle tabii ki işin hem teknik teknolojik boyutu var, araştırma yanı var ve de ekonomik boyutu var tabii ki. Biz bundan sonraki sempozyumlarda da teknolojik gelişme, ekonomik gelişimiyle birlikte masaya yatırma misyonumuzu sürdürmeye devam edeceğiz. Bu noktada birlik başkanlarımızdan, yönetim kurulu üyelerinden, sendikamızın değerli yönetim kurulu üyelerinden sektörün ekonomik gelişimine, ekonomik gelişimi sırasında karşılaştıkları zorlukları IITAS sempozyumlarında derinlemesine tartışılmasına bize katkı vermelerini ve bu katkının giderek artmasını bekliyor ve arzu ediyoruz. Aynı zamanda teknolojik gelişimler ve araştırmalar bazında da sahip olduğumuz konu yelpazesi çerçevesi içerisinde araştırmacılarımıza katkı sağlayacağımızı ve düşünüyor ve bunu devam ettireceğiz. Tabii bu arada öğrencilerimiz açısından da sempozyumun çok önemli olduğunu, onların araştırma camiasıyla, üretim sektöründeki kişilerle, mezun abileriyle, ablalarıyla, diğer mezun mühendislerle, yani meslektaşlarıyla, yerli ve yabancı meslektaşlarıyla tanışmalarının da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde sempozyumlarımızı devam ettirmeyi.
Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ben bu arada teşekkürü bir de e, ekibimin değerli elemanlarına da yapmak istiyorum. E, sempozyumun düzenlenmesi sırasında başta e, Tekstil Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Hüseyin Kadıoğlu'nun bize çok büyük destekleri vardı. E, ona da buradan teşekkür etmek istiyorum ve e, takım arkadaşlarıma ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Genç arkadaşlarım bana çok büyük destek verdiler. E, Darya Organizasyon Şirketi'nin de yardımıyla biz bu işi herhalde e, güzel bir şekilde bitirdik diye düşünüyorum.